Vallahi beğendim. Herkesin bayılarak kullandığı Deborah'nın tintini aldım ama ben bunu beğenemedim. Yani kullanamıyorum. Asla bilmiyorum, dağıtamıyorum. Dağıttığım an parmağım mahvoluyor. Bak şimdi göstereceğim. Şimdi bunu aslında rengini o kadar güzel veriyor ki çok güzel bir kırmızısı var. Yani pigmentasyonu güzel. Görüyorsunuz. Oha. Oldu mu? Ama da bilmiyorum. Oha, yaptım mı anlamadım. Arkadaşlar oldu galiba, anlamadım. Normalde ben bunu parmağımla dağıtıyordum. Yani elim kıpkırmızı oluyordu ve çizgi çizgi duruyordu ama şu anda sanki yaptım. Dudaklarımla böyle mi yapmam lazımdı yani? Bu kadar basit miydi? Oldu lan. Ben beceremiyormuşum. Bu videoda bunu keşfettik. Ben yapamıyormuşum. Siz de aynı sorunu yaşıyor muydunuz? Sadece ben mi yaşıyordum? Çünkü bir kere denedim. O şekilde oluyordu ama şu anda yaptık.